Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün topta Urgot oynuyorum. Karşımda gay pasif. Senin ismine sokayım ya. Neyse, karşımızda Teemo var. Şimdi Urgot'tan bahsedeceğim sizlere beyler. Pasifi. Bu etrafımızda ayaklar var, görüyorsunuz bakın. Hangi ayaktan vurursam yeşil olan yanak tarafından. Bak bu şekilde pat, gördün mü hasar vurdu. Açmamış şeyini, bir dakika ben bunu yerim lan. Bir tane potumu içiyorum. E nereye kaçacağım? Hop bay bay. Lan! Lan hayır. Abi kaça bir adım atsa ölecekti ya. Onun rahatlığıyla öldüm ya. Abi ilk item bunu alıyoruz. Bu zımbırtı önemli. Şimdi şunu alalım, biliyorum son nefesimi verdim. Allah da benim belamı vermiyor. Altı bacağımız var. Bir de yedi bazen olur olmaz. Etrafımızda dönerek vuruyoruz beyler. Q'muzu gördüğünüz gibi bir şey atıyor ileriye şu şekilde. Hasar veriyor. Yavaşlatıyor adamı. yüzde kırk beş yavaşlatıyoruz hadi bak. Yüzdelerini de söyleyeyim de size. Ha? Öteki skill'ler açılmaya başladıkça akarız. Rünlerimiz bu şekilde üç tane saldırıya devam. üç hasar. Alt tarafta bu şekilde. Şimdi ben bu Teemo'yu yedim moruk. İkinci olarak E açıyoruz. Neden E açıyoruz? Adam attı, arkamıza atıyor beyler. Bakın şimdi şöyle bir tane vuralım. Adamımızı arkama atınca ne oluyor? Arkadaki bacak da çalışıyor otomatik olarak. Güzel hasar veriyoruz. Sonra etrafında dönmeye başlıyoruz. Bak bak hareketlere bak, gördün mü şunu? E bitti şeyin. Tak vurdu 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 vurdu. Sol bacağa geç. Aynen öyle. Bir tane daha patates gördüm. Aa, kim gelmiş? Eğer bunu beş tane, bir dakika. Bunu bu, E atarsam kalkan gelecek bana. Hop. Ya lan baktım üç oluyorum. E atınca hafif bir kalkan kazanıyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu bu. Vallahi güzel oldu. İlk olarak W fullüyorsunuz. W fulllediğiniz zaman açtığınızda mana yemiyor ve süresi de olmuyor. Bakın şu an süresi var. Bir yerden sonra kapanıyor. Sınırsız bir şekilde böyle paso böyle geziyorsunuz beyler. Sürekli tar Terminator gibi tarayarak gezebiliyorsunuz. Güzel oluyor. E'mizde hafif böyle geriye çekilme var mı yok mu? Ufak da olsa bakayım. Yok. Direkt olduğumuz yerden atıyoruz. Galio E'si gibi değil. Dedi attığımızda yüz yirmi dört kazan kalkan kazanıyoruz ve hasar veriyoruz. Ufak ufak dediğime de bakmayın. yüz dokuz hasar veriyormuşuz. Şimdi şu itemi alalım. Bu item çok güzel olacak bize. İlk item bu. Sonra göstereceğim zaten. W'müz ayaklarımızdakileri de patlatıyor. Yani dönerek W atmaya çalışın. Skorumuzun güzelliğine bakın. Skora özel. Direkt beyler abone olursak sevinirim. yüz bin olacağız gerçekten, az kaldı. Bir üşenmeyelim, tıklayalım, bu ikinci kanalımız. Şimdi bu adam flash olmadığını biliyoruz. Üstümüzde kırmızı var. Kırmızı ne yapıyor? Adamı yavaşlatıyor. Yani adama bir tane vursam yavaşlayacak. Artı Q skillimizden yavaşlayacak. Bakın minyonların içine kaçıyor ya da saklanmak için kaçıyor artık. Ne için kaçıyorsa. Hiç sıkıntı yok. Bakın E skillimiz var. Ha. E skill'i yaramıyormuş lan. Dur bakayım, ayaklarla yerini tespit etmeye çalışayım diyecektim. Ettim. Yerini tespit ettik. Minyonlar vurma artık bana minyonlar. Şu büyük minyonu alayım gerçi de. Nereye kadar durabileceksin burada? Şu böyle böyle halledeceğim ki ben onu. Aa, nasıl keseceğiz lan biz bunu? E skillimiz şey yapmıyor. Yakalarsam atmaz mı ya? Atmıyor. Vay babanın, ben böyle bekleyeceğim mi şimdi seni? Neyse. Totem yok sanar belki base atmaya çalışır. Çıktığı zaman keseriz.
Sen mi akıllısın ben mi akıllıyım Timo hadi. Ya ibneye bak ya. Abi çıldırırsın ya. Hemen şunu atalım geri, belki bir tanesini kesebiliriz. Ayaklar sayesinde. Derken tamam, biri öldü. Ulan Timo akıllı ya. Adam çağırdı direkt. Biz, biz ben baktım da Yasuo vardı. Yasuo da çok uzaktı dedim, çağırın. Anlamaz zaten salak. Şimdi bakın bu itemle nelerle yapacağız birazdan. Şimdi bir tane daha pot çekelim. Ultimizi gördüğünüz gibi ulti atarken çok bir hasarı yok. Ulan ben de çok <laughs> yüz yirmi iki vuruyor. İyi vuruyor. Beyler şu şekilde bakın menzili görünmüyor anasını satayım. Nereye atıyor lan? Bak buradan buraya kadar ulti atabiliyoruz. Ulti çarparsa eğer adam ister B atsın, ister ara şeye basmadığı sürece, civaya tam basmadığı sürece ultinizden kurtulamıyor. Bakın şu canın altına düştüğü zaman parlıyor zaten. Ultiyi bu mesafeden çekebiliyorsunuz adamı. İstediğini yapsın. <laughs> Bir tane de ulti atayım. Bakın şimdi W'yu kapattım. Ultinin altta süresi var. Gördün mü? Hop, ulti patlarsa da şunlara rakip olduğunu düşünün. Rakipler de bu şekilde kışkırtılıyor beyler. Yani tam adamı çekerken rakiplerin içine girmeye çalışın ki. Anladın? Tam fight'ın ortasında çok güzel etkisi oluyor. W'miz az kaldı. Sen kimsin karşıma tim alıyorsun lan Gundi? Bak görüyor musun? W'yu görüyor musun? Her vurmamızda beyler etraftakileri de patlatıyor. Şuna bak. Çok güzel minyon temizliyoruz bu şekilde. Çok da güzel oluyor. İşte W diyorum ya. Şöyle time at. Arada böyle aşağı inin beyler. Yampiriyi kesin. Ya da işte şunları falan toplayın. Bayağı artısı olacaktır size. İtem bitirdik. İtemi alacağız. Ve bir tane daha ayakkabı çekelim. Şu an perfect. Takım skorumuz eşit. Yani ben beş kill almama rağmen Yasuo lezzet şaşırtmamış bizi. Adam ya, adam ya. Vade açmaya geldi buraya. Yapıştır anam. Vade vurdu. Gol. Tamam, ben buradan ikinci kuleye kadar yararım. Şu W artık fullleyeyim ya ha. Bakın şimdi sınırsız W. Şimdi bak bitti ya ha, basıyorum. Şu an sınırsız. Açık geziyorum sürekli. Vurunca yavaşlıyor sadece. Vurduğu zaman menziline adam girerse bu şekilde, gördün mü? Otomatik yok etti. Aha gir dedin ha. Baba gel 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 gel. Minyon falan hiç fark etmiyor, gördün mü? Oğlum orada Malphite var lan. Allah kahretsin. Bakın Malphite'i baitleyebilirsem inşallah gelir baitlerim. Kesme şansım var. Kesememe şansım da var. Göreceğiz onu birazdan. Sizin için deniyorum. Yoksa denem riske atmam böyle şeyleri de. Gördün mü? Ufak kalkan da olsa gerçekten çok işe yarayan bir kalkan. Şu an iki yüz elli kalkan. O ne lan? O ne oğlum?
Oha! Oha, bunu nasıl kestiğime inanamıyorum. Bu biraz şeyde. Sınırları zorlamaktı. Ee, Teemo'yu da deneyeceğim aynısını. Eskilim. Yok artık be. Sen nesin be Urgot be. Aman Allah'ım beyler, şimdi bir de Streak alacağım. Streak iyice ölmemek için alıyorum bunu da. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım, çıkalım. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Harbiden iyiydi. Yasuo hiç bana sormadan topa çıkmış. Çıksın anam, biz de buradan bota mota gideriz, yaparız bir şekilde. Rakip ikile de bota yardım lazım zaten. Bu adam bana girmez. <laughs> yüzde yirmi canlı almadıysa bu canla hiç gireceğini sanmıyorum. Bak bak, takımından yardım istiyor herhalde şu an. Oğlum bana niye vuruyorsun kule? Ben afk beyler. <laughs> Can doluyor lan vurdukça. Beyler afk bırakıp gidebilirsiniz ha, mantıklı. Aa. Abi hayır, yanlış adam aldım. Yanlış adam aldım, ultiyi attım. Allah kahretsin. Aha öldürdük ama lan. Bir gelsene. Bak A F K bırakayım, bir gel. Sadece bir gel, bir tane bacağım vursun sana. Ulti atacak, ulti atması lazım o fight'in ultisi yokmuş. Vursana lan kuleye. İnşallah ultin yoktur. Ah be. Yakında yakında. Stram olsa mesela orada hiç öldüremeyecekler, anladın mı? Aa, gel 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 gel. Ulan totemden gördü ya lan çakal. Arada da totemi temizledik, güzel. Ulan Yasuo sıfır dörtsün, utanmıyorsun hala değil mi? <laughs> Oha! Bir dakika, sen bana ne ara bu kadar vurdun ya? Atlasana üstüme. Atlasana üstüme. Üstüme atlasana. Öyle bir şey yapsana, üstüme atlasana bir. Bir W atsana. Şş, bir W. Bir W atmıyor da bak ha, atsa ölecek ha. Atsa biliyor öldüreceğimi. Ulan sen var ya sen. Sen çok şanslı bir çocuksun. Sen var ya harbi çok şanslı. Bir tane menzile girse tutuştur bırakacaktım. İyi vurdu ama bana ha. Hala vuruyor. Bak şimdi ne yapacağım ona. <laughs> Benimle oynama güzelim. bir altıymış lan, adam iyi vuruyor diye sandım. Para var sandım. yüz elli got verdi. Böyle altmış yedi vuruyor. Düz vurursak yüz altmış. De böyle vur, böyle vur. Hay ama sokarım sana ha. O bir kere olur. Hayvanım oğlum, hayvanım ben, hayvan. Malphite geliyor sanırım. İnşallah gelmiyordur. Geldi. Orada değilim, buradayım. Ben bunu keserim ha.
<laughs> Oğlum çar kendi vuruyor lan, hiçbir şey yapmıyorum lan. Abi yapma, sen nereden geldin be? Şimdi iyice hayvan olmak istiyor muyuz? Öyle bir şey yapalım mı? Ne diyorsunuz? Çivili alayım mı bir tane bunlara? <laughs> Ya da buz dişi. Ya da dur lan. Hop. İhtişamlı item almadım daha. Düşünün yani daha dur. Bir de bunu alıyorum beyler, birazcık A D'miz olsun. Bak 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 bak. Topa vade açmış. Bak şu Garen'e bak. Garen ne yaparsın? Şşş. Bebeğim. Niye öyle şeyler yapıyorsun ha? Ayıp değil mi lan ha? Yapıştır babacım, süpersin. Biraz da siz kasın. Şu Yasuo kill almasın ama para verir. Hı hı, benimki geliyor, benimki geliyor, dur. Dur benimki geliyor. Bak ya. Bak çektim adamı, hop kışkırdı, gördün mü? O da gitti, o da gitti. Çek baba, vur baba, vur baba, vur baba. Hiç sıkıntı yok, dümdüz yürüyebilirim. Benim yerimi hallediyor item. Ana onu niye patlatıyorsun? Onu niye patlatıyorsun? Aha bir dakika oğlum, bu oyun niye bitmiyor lan? Gelin lan barona, gelin lan. Bak bak gene karşıma çıkacak bak. Oğlum. Aha ne yaptım lan ben buna? Hadi evine. Kaç bakayım kaçabildiğin kadar bak. Görünmez ya şu an. Kim bilir ne. Lan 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 rencimden çıktı. Yuh. Dalga geçecektim, istediği kadar kaçsın, çekeceğim, ben onu unuttum ya. Basıyorum basıyorum gelmiyor, bir şok oldum var ya. Hay sokacağım şunları, patlatıp durma. Kızlar yardım lazım. Aynen öyle brom. Aynen öyle bebeğim. Ay ananı. Vur oğlum, vur oğlum, her şeye vur, önüne gelene vur. Ne oldu lan ha? Patates. Patla, ay patlatıp duruyor şunlara bak, deli oldum ya. Şuna tutuştur atayım. Bana bir yardım etseniz oğlum, siz ne işe yararsınız ya? İki kişi bir adamı tutamıyor musunuz ya? Abi çıldıracağım ya. Çekiyorum vallahi zırhı mırsı. Ya Brent'cim ben sana ne dedim? Gel şu barona. Sen niye çarpını şimdi atıyorsun? Bir daha gelsin diye. İnşallah öyledir. Aynen öyle. Hop. Hadi şimdi bundan da kaç. Bırak bırak Zedo benim. Hadi bundan da kaç. <laughs> Dede bak. Başa gitti ultim. Bak bak bak. Kim var lan burada? Ona değil, ona değil, ona değil, ona değil, onu alamam.
Bak ya, aldı adamlar ya. Çarp atıyor bir K normal. Tamam. Bak ya kuleler gidiyor oğlum. Oğlum adamlar kulelerimizi alıyor lan. Bak ödülleri toplayıp toplayıp duruyorlar ha. Oha adam inhiyi bile aldı lan. Üşenmese bizi de alacak ha. Oo hey maşallah. Yapıştırın lan. Adam oyunu bitirecek, anasını sattımın yerinde. Lay lay lom sana göre. <laughs> Sevilmeler hopaşinanay galiba sana göre. Doğru adama vur, şu adama vur. Ulti atayım artık, ulti atamadım. Süresi bitti, çıldıracağım, çekemedim. Çeksem ikisi de knockout orada ha. Kule ne vuruyor lan öyle, helal lan sana. Lan bir tane daha vursaydın yirmi can ne lan? Tema buralara mantar döşemiştir moruk, gitmeyelim. Milyonlar arkasından yürüyün. Timo orada kule yok biliyorsun değil mi? Oha. Gel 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 bak Garen'e ne yaptım? Garen'i gördün mü Garen'i? Oha! İnsafsız ne yaptın ya? Ya pıçırık sen niye rahat durmuyorsun hiç ya? Sen niye böylesin sürekli ya? Gelin lan kralınız gelsin oğlum. Kralın gelsin, kralın senin. Senin de gelsin kralın. Gel gel. Gönder kralını gönder. Yanlış yanlış uçtun, yanlış uçtun. Bir adım at bana, bir adım at sana on adım atayım ben. Vur. Vur oğlum, vur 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 vur. Vur lan, Nexus'a vuracaksın aptal çocuk önündeki. Oğlum adam bir görünüyor yok oluyor lan. Yok yok artık. Şu adamı şu adamı şu adamı vurun vurun oğlum, niye herkes benden arkaya kaçıyor, vurun şu Garen'e ne olur ya. Yeter, ölmekten bıktım şu Garen'in ultisine ya. Hadi bitirdiniz buradan. Tamam. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Abone olursanız sevinirim. Öpüyorum. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?